Merhaba, İnsan Kaynakları programınızda tanımlı bordro raporunu kullanarak puantaj detaylı pusula raporlarını nasıl hazırlayabiliriz konularını anlatacağız. Konuyu uygulamalı bir örnekle anlatalım. Programınızın ana sayfasındaki tanımlı bordro raporunu açalım. Raporumuzun başlığındaki hesap pusulası yazdır butonlarıyla da devam edelim. Raporumuzu detaylı olarak inceleyecek olursak personellerimizin çalışılan günleri, tabi olduğu sigorta kolları, mesai oranları ve mesai saatlerinin detaylı bir şekilde yazıldığını görmekteyiz. Pusula raporlarında personellerimizin puantaj detaylarının da yazılması önem arz etmektedir. Bu durumda yapmanız gereken işlem, tanımlı bordro raporunun sağ üst köşesindeki günlük puantaj yaz butonuna evet demeniz gerekmektedir. Ve raporumuzu tekrardan hazırlayalım ve hesap pusulası raporlarımızı tekrardan çağıralım. Raporumuzu detaylı olarak inceleyecek olursak yukarıdaki özet bilgilerin alt tarafta detaylarının da verildiğini görmektesiniz. Personellerin hangi günlerde hafta tatili olduğu, tabi olduğu sigorta kollarını ve aynı zamanda hangi günler mesaiye kaldıklarını detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Personellerinize hesap pusula raporlarını imzalatırken mutlaka puantaj detaylı olarak yazdırmanızı tavsiye etmekteyiz. Dinlediğiniz için teşekkürler.